Ali Kerim Öner'le birlikte İtalya'dan sizlere sesimizi ulaştırmaya çalışacağız.
Herkese merhabalar.
Sevgili seyirciler, Milan Roma karşısında şans arıyor. Aldı topu. Marquinhos. Şimdi Anelka. Karşı atak şansı. Topu kaldırdı. Zekice bir ara pası. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Kanatta süratle ilerliyor. Orta için boşluk arıyor. Attı şutu kaleye. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış. Pas istemişti, şimdi aldı. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. De Jong. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Xavi. Xavi! Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Aldı topu. Marquinhos. Söktü, aldı topu. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Boş bölgeye kenara verdi pası. Topla buluşan Balotelli. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Muntari. Şimdi Xavi. Xavi! Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Atak devam ediyor. Etkili bir pas. Gol pozisyonu. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. İleri oynadı. Zeko topun geçmesine izin vermiyor.
Savunmanın arasına pas düşündü. Stekelenburg gole izin vermiyor. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Montolivo. Last bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Kaleci başarılı. Gole müsaade etmiyor. Aldı topu, vurdu kaleye ve gol! Milan 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi. Evet, ilk yarı 1-0 sona erdi.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Milan Roma karşısında şans arıyor. Serbest vuruşu Roma kullanacak. Şimdi ortaladı. Bir kafa. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Aldı topu. Pasın geçmesine izin vermedi. Serbest vuruşu Roma kullanacak.
Biraz uzak ama sağa solu belli olmaz.
Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Ve Balotelli. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Çok iyi kullandı kanadı. Sakladı topu, kimse alamadı. Şutu gol! Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Şimdi Balotelli. Kaleye baktı. Balotelli. Tam zamanında müdahale. Şimdi izin verdi hakem değişiklik içinde. Evet, iki kişi birden sokuyor oyuna teknik direktör. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Şimdi aldı topu. Vurabilir.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Topu ileri taşıdı. Attı şutu. Üçüncü golü kokladı adeta. Çok yaklaştılar ama olmadı. Skor şu an 2-0. Ama bu gol olsa çok rahatlayacaklardı. Bir orta. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Son değişiklik hakkını da kullandı teknik direktör. Bir isim daha girdi oyuna. De Jong son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Pjanic. Destek bekledi. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Maçın son 5 dakikası oynanıyor. Heyecan iyice arttı son bölümde. Kaleye bakıyor. Öne doğru. Gruplarda 6. hafta maçları oynanıyor. Şampiyonlar Ligi'nde müthiş mücadele az sonra başlayacak. Ben Hasan Mustan ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız. Sevgili seyirciler, Zenit Milan mücadelesindeyiz. Savunmanın arasına pas düşündü. Kaleye bakıyor. Attı şutu kaleye. Attı şutu ve gol! 1-0 oldu skor. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Golle başladı mücadele. Kale önünde kritik müdahale. Fayzulin.
Şirokov. Mario Götze. Aradan bir pas düşüncesi.
Müthiş pas.
Kaleci devleşti kalesinde. Enfes bir kurtarışa imza atıyor. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Bojan Krkić. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Fayzulin. Taç atışı yapılacak. Şut pozisyonu. Kaleye bakış attı. Bekletme. Gol! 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 Zenit beraberliği yakaladı bu golle. Harika bir takım oyunu örneği sergilediler bu golle. Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. Defansın müdahalesi sonucunda top taca çıkıyor. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Top dışarı gitti. Out mu? Evet, out. Şirokov. İlk yarının 30. dakikası da geride kaldı sevgili seyirciler. Nocerino. Evet, bir asisti var maçta. Ceza sahasına yöneldi. Şutu isabetsiz ve kaleyi bulmadı.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Nocerino golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Dışarı gitti top, taç kullanılacak. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Topa değil, direkt rakibe müdahalesi. Hakem faul hükmediyor. Ortası ceza sahasına. Karşı atak şansı. Şut pozisyonunda. Nocerino ve Abate. Abate! Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Evet, ilk yarının son düdüğü çaldı. Evet, 1-1 bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Zenit Milan mücadelesindeyiz. Mario Götze. Fayzulin.
Ortası ceza sahasına. Topla buluşan Abate. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Defansın üstünden arkaya havadan sarkıtıyor. Kaleye ve gol! Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist 10 numara. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Witsel, Bukarov. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Ve Abate baktı kaleye. Şut direkte patladı, geri döndü. Kaleye doğru gidiyor, attı şutu ve gol! Gol, gol, gol! Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Bu şut, özür diliyorum, bu füze kale ağlarının sağlamlığını test etti adeta. Öyle bir şut attı ki kaleci ne yapsın? Tsubasa golleri gibiydi. İki gol farklı öndeler. Forvet hattına doğru uzattı pası. Kuka. Abate. Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta. Şimdi ortaladı. Riske girmedi, korner attı topu. Ceza sahasını ortaladı. Gol! Hayır, nasıl kaçar bu? Herkes gol dedi. Herkes zıpladı ama top dışarıda. Bu açıdan biz gol dedik, yalan yok. İllüzyon gibi pozisyon.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Etrafına bakıyor. Tehlike devam ediyor.
Taç atışıyla atak devam edecek. Ceza sahasına yaptı ortayı. Balotelli. Bir gol şansı daha ama yine harcandı.
Hırsları ve gösterdikleri efor 10 üzerinden 10. Ama bu kadar çaba sonrasında isabet oranı 10 üzerinden 1. Şutların daha isabetli olması gerek.
Pas istemişti, şimdi aldı. Müthiş bir pas. Vurdu, gol oldu, gol! Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü. Balotelli. Üçüncü golü oldu bu maçta ve hat-trick yaptı. 3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. İsabetsiz oldu. Reklam panolarına gitti top. Şimdi Zrianov ve Criscito. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Tam ayağa enfes pas. Gol pozisyonunda Balotelli. San Siro'dan canlı yayınımıza başlıyoruz. Muazzam bir atmosfer var. Ben Hasan Mustan, Ali Kerim Öner'le birlikte İtalya'dan sizlere sesimizi ulaştırmaya çalışacağız.
Herkese merhaba. Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Evet, Milan Palermo mücadelesindeyiz. Harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışın da hakkını yememek lazım.
Kaleciye diyecek laf yok.
Gol! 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 Golün zamanlaması daha iyi olamazdı. Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor 1-0. Attı şutu. Vuruş gol getirmedi.
Aldı at dedi. O da dışarı attı.
Etkili bir pas. Gol pozisyonu. Bir şut. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Önü boş, gol pozisyonu ve gol! Milan bu golle birlikte beraberliği yakaladı maçta. Çok önemli bir gol. Öyle bir orta geldi ki tek yapması gereken kafasını uzatmaktı. Çalışılmış güzel bir gol. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada.
Şimdi Anelka. Aradan bir pas düşüncesi. Şut ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Müthiş bir geri dönüş, kopmadılar maçtan ve atılan bu golle maça ortak oldular. Jeneriklerden uzun süre inmeyecek bir gol attı. Harika gerçekten, olağanüstü. Attığı bu gol, gol krallığı listesinde iyice yukarılara tırmanmasını sağladı. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. İsabetsiz pas rakipte kaldı. İlk yarıda 30 dakika geride kaldı. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Oyuna genişlik kazandırdı. Boş alana şık bir pas. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. Kasıtlı bir müdahale ve faul. Serbest vuruşu kullanacak Milan. Kaleyi düşündü. Çok sert bir şut atmıştı frikikten ama gol gelmedi.
Çok uzaktan çok güzel vurdu ama şansı yanında değil.
Şimdi Balotelli. Bir şut. Şut ve gol! Bu gol farkı ikiye yükseltti. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı. Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor. Fark ikiye yükseldi. Lens. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor. 3-1 bitti ilk yarı. Evet, 3-1.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Milan Palermo mücadelesindeyiz. Araya bir pas tehlike yaratır. Oyun genişledi. Abate. İkinci kez kaleye.
Müthiş gerçekten.
Ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. File bekçisi çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi.
3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda. Nilsson. Atak devam ediyor. Şimdi Anelka. Şut pozisyonunda. Nicolas Anelka. Şut ve gol! Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz. Mücadele devam ediyor. Nikoli. İleri oynadı. Gol pozisyonunda.
Müthiş pas.
Hızlı geldiler rakip alana. Şut pozisyonu. Nicolas Anelka. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. 6. gole çok yaklaşmıştı. Bugün adeta bir futbol ve gol ziyafeti yaşıyoruz değil mi hocam?
Aynen öyle. Müthiş goller var bugün. Net pozisyonu harcadı.
Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Artık takım çok rahat. Önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlar da kasmıyorlar artık fazla. Von Bergen. Nilsson. Boateng.
Kale sahasına yaptı ortayı. Maçın son 5 dakikası oynanıyor. Heyecan iyice arttı son bölümde. Müthiş bir pas. Kaleye baktı. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Defansın müdahalesi sonucunda top taca çıkıyor. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top.